Hocam merhabalar. Bu videomuzda L E D, röle ve kontaktörü sırasıyla çalıştırmayı göstereceğiz. İlk önce yazdığımız kodları anlatarak başlayalım hocam. Void setup dedik. Şurada e, pin mode on üç dedik hocam. L E D'imize Arduino'nun on üçüncü pinine çıkışını verdik. Pin mode üç dedik, output. Rölemize Arduino'nun üçüncü pinine çıkış verdik. Daha sonra alta geçip hocam e, digital write dedik. on üçüncü pindeki L E D'imize beş volt verdik. Digital, digital write on üç high dedik. Ondan sonra on üçüncü pinimize beş volt verdik. Daha sonra hocam digital write low dedik. üçüncü. üçüncü pindeki rölemize sıfır volt verince rölemiz çalışıyor dedik. Delay bin dedik hocam. Bekleme süresi. Digital write on üçüncü pindeki L E D'imize sıfır volt verdik. Digital write üç dedik. High. üçüncü pindeki rölemize beş volt verince rölemiz sönüyor hocam. Daha sonra yine bekleme süresi dedik. Digital write on üçüncü pindeki L E D'imize beş volt verdik tekrardan. Ondan sonra digital write üç low dedik hocam. üçüncü pindeki rölemize sıfır voltu verince rölemiz çalışıyor dedik. Son olarak bekleme süresi digital write dedik. on üçüncü on üçüncü pindeki L E D'imize sıfır voltu verdik. üç high dedik hocam. üçüncü pindeki rölemize beş voltu verince rölemiz sönüyor dedik. Son olarak bekleme süresi deyip kodumuzu bitirdik hocam. Daha sonra şu şekilde L E D'imiz yanıp sönüyor hocam. Başlatıyorum. Videomuz bu şekildeydi hocam. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.